Oo, fark 2 olmuş Cemal yani. Bana bunu demeyeceksin.
Alışamadım. Bugün ilk oyunum.
Adamlar B'yi tek tutuyor ya. Hızlı deneyebilir aslında B'ye. Bir tane garaj önce. Bir tane daha
Bu arada çok iyi vuran bir adam. Dikkat et, dikkat et.
Umarım Kenan, umarım.
Garaj smoke uzak mı dursun? Spike alalım.
Benden iyi olamazlar. Düşman görüldü. Dikkat!
Geleceğim geleceğim.
Abi ya.
Adam hala tutuyor ya. Kral kral. B'nin sağında adam.
Aa bu ne ya? Herifler yargı dağıtıyor.
Cemal iki fark var hala aramızda. Şimdi başlıyorum.
Bir savaş daha var.
Sırtım ağrıdı ya.
Çekiyorum. Çekelim mi?
Fark etmez. Vururuz lan çek ha. Bunları var ya çerez diye yeriz
Kenan hiçbir fikrim yok ya. Hani ne desem yalan olur. Ama ya daha ilk oyunum uzun sürer yani.
C'ye gidelim.
Kısa değil.
Davul bizde. Gümletelim.
Sage burada oynuyor. Phoneix de garajda. B duvar arası. A açılmış olabilir.
Çekilin yolumdan.
Açalım. Güzel, güzel.
Senin
Evet. Yarım saattir
Bir tanesi midde. B'de. Garaj yok. Bir tane de side'ın üstüne var. C var.
Canın hasta, canın hasta.
C son tek oynayabilir C'ye.
Gelecek
Cengiz.
Hop yukarı.
Cengiz ben nasıl gireceğim o içeri?
Bitti bitti.
Hemen buradan.
Tökezlediler. Bu bir fırsat.
Cemal stres yaptı. Nefes verişinden belli.
Niye stres yapayım oğlum?
Cemal stres yaptı.
Seni kendime rakip görmediğim için stres yapmama gerek yok. Anlatabiliyor muyum?
Eyvallah kardeşim, aramızdaki o fark anladığın için sağ olasın.
<laughs>
<laughs> Ben bir Omen açayım. Bu oyunun en iyisi olacağım Cemal. En iyisi, en iyisi.
Oldum şu an oldum ya.
Abi bomba atacak kaçın.
Sağ ol biraz.
B side'ın üstünden. Double door açılabilir ya da C.
Mid'de var bir tane sağda close.
Sağdaydı.
Bakın şimdi. Işık saç Phoenix.
Birilerine Q'ya falan mı bastın?
Şimdi bire bastım hacı. Elim birde sürekli benim. Hani garip. Anla ki. Kaybet.
Evet bana adam gösterin. Gel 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 bak gel. Bana adam göster. Sana diyorum sana. Bana adam göster. Kafasına roket atayım. Bu kadar da iddialıyım.
Gücüme güven.
Ben bu el bir eko kalayım. Sonra çekeyim her şeyi.
Ne oldu Cengiz? Fakir dedin mi lan? Ha? Fakir Cengiz.
Kardeşim biz böyle böyle zengin.
Geliyor.
İnşallah.
Öf.
İnşallah.
Şu şifacıyı halletsek ya. Birini iki kez öldürmek çok gıcık gıcık.
Gelin abi gelin A, B, C gerek adam duvar örüyor. Shift'le yürüyün ama tamam. Gelin benimle. Siz gelin abi. Cengiz sen de gel. Shift'le bak shift'le Cemal sakın bir şey atma. Adam duvar örecek ya ben de duvar öreceğim. Üçümüz yukarı çıkacağız rush atacağız bir anda. Shift'le yürüyün. Duvar örersen ama duvar örmezsen hiçbir
Canlan biraz takım. Hadi hadi.
Duvar örmezse bütün
Shift'le yürü. Koşma koşma. Şey. Şöyle koşmasın.
Dikkat dikkat.
Ya abi ne kadar salak. Geç abi geç öne geç önüme geç. Gel, Cengiz gel Cengiz duvara yapış Cengiz.
Gel C boş.
Cengiz duvara yapış.
Yapışıyorum zaten.
Gir lan bu duvara.
Bana doğru bana doğru.
Ha.
Bana doğru. Girin abi.
Oğlum hemen girmiş bile. Salağa bak niye buraya şey yapıyor?
Haydi haydi. Senin için.
Arka arka iki arka iki arka. İkisi de arkada arkada.
Bir düşman kaldı.
Kuşlama boş ver.
Oğlum oyundan niye konuşuyorsun aynı zamanda?
<laughs> Alışkanlık oldu.
Yankı yapıyor. Yankı yapıyor. Yankı yapıyor.
Yankı yapıyor ya bak şimdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ha, ha.
Allah. <laughs> Annem de gülüyor.
Smoke'layayım mı bunu?
Adam yayıncı mısınız acaba?
<laughs> Annem diyor bu çocuk kafayı yedi.
<laughs> Annem mutlu oluyordur oğlum bunları duydukça senden.
Kafayı yedik.
<laughs>
Cemal'le oyun oynuyor.
Ulti at abi dikkat abi. Süper.
Yukarıda sol yukarıda Cemal sol yukarıda.
Çanta yolda.
Koru abi. Koru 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 koru.
Abi senin yapacağın.
Solda
Ultim hazır. Ne kaçırdım?
Diğeri normalde C'de oynuyor.
Ultim hazır. Daha da kalmadı.
Nereye giriyoruz?
C'ye girebiliriz yine aynı taktik. Shift abi shift tamam. Shift. Bir şey atmayın sakın.
Okey.
Duvar atacaklar. Önüme geçin, ben de duvar atacağım. Gelin. C'den araştıralım direkt. Gel gel.
Tamam, ben garajını alacağım o zaman. Garajını alacağım. Sağ atıyorum.
Jet, don't use skill. Just wait, okay?
Bir şey atma bak. Bir şey atma.
Cengiz.
Ha.
Türk'üm Türk'üm.
Türk. Gel abi gel. Geç öne geç çabuk öne geç çabuk öne geç.
Cengiz blokluyor beni, geçemiyorum.
Koş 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 koş.
Bir tane midde var. Şu garaj gelecek abi. İki tane garaj gelecek.
Spike yerin. Hop yukarı.
En arkaya dikkat edin abi. Longa da gelebilirler.
Garaj var gibi abi, dikkat. Long da var sanırım. Long'a baksın biri.
Long var bir. Long long long.
Long var, long var.
Orada. Eğlenmeye hazır.
Bir tane daha var. İki long, son iki long girdi.
Ayakta kalan son oyun.
Kardeş anladık. Tamam eyvallah info veriyor da.
Bir şey isteyen var mı?
Zaten kötü oynuyorum. Bir de konuşuyor.
Almıyorum.
İyice düşürüyor beni. Ben atarım. Kim istiyor? Bizden biri mi istiyor?
Ya ben dedim. Fazla Ya ben dedim atayım mı dedim.
Atayım mı?
Ne yapıyoruz? Gelin C, Spike bende.
Ya oğlum C'ye giremiyoruz işte.
Ya C boş ver, tamam, C'yi boş ver şimdi. Cemal bu kutsal görev senin. Hadi koç.
Tek başıma.
Hadi.
Dikkat dikkat.
Raze ulti attı. Düşmana diyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yazsana oradan.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Adamı oradan yazsana, neden öyle yapıyorsun?
C oynayalım ya. Ulti multi zaten bende C'leri zayıf.
Bir şey isteyen varsa alayım.
Ben direkt ulti atacağım.
Cengiz.
Var mı bana alan?
Duvar kursa adam direkt kör abi duvara. Maksimum şey oynuyor. Rotate'ini ben keseceğim.
Reis'i duydunuz. Konuşan reis.
I'm ready. Go, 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 go.
Çekil çekil.
Ya Cengiz misin ya?
Garaj var, garaj var öldü.
İyi savaştın.
İki tane CT var. Girdi CT. Bir tane daha var CT'de Simon için.
İyileştiriyorum.
Ha yanlış kişiye verdim.
Q'nu atsana sen abi.
Garaj olabilir, garaj olabilir Cemal.
Bir düşman kaldı.
Garaj o da.
Short adam. Short adam.
Elinize sağlık.
Taraf değiştiriliyor.
Başın öne eğilmesin.
Başın öne eğilmesin.
Biz savaşçıyız.
Kaldırma gönlünü.
Biz savaşçıymışız öyle diyor.
Savaşçı.
Adam savaşçı amına. Bu Cemal var mı bu Cemal?
Bir var. Cemal sen A'yı tek başına tutarsın, ben sana güveniyorum. Cengiz'e bile gerek.
I'm look a short man. I'm looking a short.
Cengiz Cengiz Cengiz. Hı.
Hey.
Hı.
Hey. Yine ben canım.
Hızlı B deneyebilirler abi.
Kurtaracağız biliyorum. Bomba dostum yolda.
C var, C var, C var, C.
Mid var, B var.
Mid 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 mid.
2 C var, 2 C var, 2 C.
B'de B'ye B'ye B'ye.
Spike nerede? Spike gitti mi?
Spike bize C tarafından geldi.
Jet burada. Jet orada Cengiz.
Tamamdır.
Çanta yolda.
Bak şimdi izle.
Cemal öldüm amına.
Bir düşman kaldı.
Tamam jet buradaydı.
Üç.
Nice abi.
Çanta yolda.
Ya Cemal ölüyorum ölüyorum Cemal.
Yük kalmadı.
Cemal'e report edelim oyun sonu.
Burayı beğendim.
Edeyim mi abi? Edeyim mi? Neyden edeyim abi?
Team Killer'dan report edelim.
Team Rakip takımla işbirliği ettim abi.
Bir bakacağım yine. De git lan buradan. De git.
Beyler beni report edin oyun sonu.
Edeceğiz. Hesabım ban yesin de bir daha beni izlemek zorunda kal.
Gene var ya hiç uğraşmam böyle bir şey.
O zaman tamam.
Short, A short.
Ya bir short tutamıyorum Cengiz ya.
Rotate attı abi. Smoke attım. Spike orada abi. Aynen.
Ben adamı müteledim bak uzun süredir.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ama yaptığı cidden salakça bir şey. Reload at.
Bu yalnız doğru. Reload atsa, harbi reload atsa alacak ama.
Vakti var abi.
Bey.
<laughs>
Bey.
Cemal bomba atma, adamlar pushlasın pus. Atma bomba. Zaten koridoru uzadı, adam her türlü keser yani.
C var. C var. Var. C.
B temiz gibi.
Bak o sansın. Şimdi boş sanacak o.
Girdi mi? Girdi. Geliyor C C C C.
Çok iyisin. Geldi.
Dön abi C'ye bak, adamlar burası boş dedi, C'ye döndü.
<laughs> Bu ne periz, bu ne lanet.
Ne bu peynir? Ne bu lanet?
Bir düşman kaldı.
Tam side en son long'da long'da diyor.
Ucuzcu.
Süper.
Ucuzcu.
Beleşçi Cengiz.
Elinize sağlık.
Oo silaha bak. Mavi mavi vandal.
Mavi mavi. Oo.
Masmavi.
Evet, adamlar C'ye hep duvar örüyordu. Sen niye örmüyorsun?
Ben bir de örüyorum.
Hayda. Sage report.
Sage.
Ben sadece Berkay diyorum.
Sage report.
Berkay beni andı. Cemal'i.
Berkay kardeşim nerede ayrıca ya? Gelsin biraz trolleyelim biz.
LoL oynuyor. Bu akşam ya da yarın akşam girmeye başlıyoruz kesin.
İnşallah seni.
Ne başlıyor?
C var. C var.
Dizi başlıyor. Dizi izlemeye.
Aga bura boş. Dön dön dön.
Mid'de ses var.
Bomba dostum yolda.
Mid. B B B.
Ben taktiği biliyorum abi, bak şimdi. Double door'da sağ tarafa bir pusuyorum. Adam short'tan girerken beynine patlatıyorum.
Abi rush atmamak lazım. Omen A gitsene reis.
Geçeyim abi.
Ya oğlum niye buraya gönderiyorsun adam başına bela ediyor.
<laughs>
C C C.
Mid'de ses var.
Rotate diyorum ben.
Double door da geliyor.
C girmiş olabilir. Side'da da büyük ihtimalle.
Burada şey burada.
Spike. Spike mid'de almaya gelecek abi onu C'den.
Mid'de birine çok vurdum da Sage'de.
Abi Spike burada, gelin isterseniz.
Okey ben hareketini kesmeye çalışacağım.
Cemal sen git, ben bir de
Sen sola dikkat et. Dikkat et.
Sol sağ geldi.
Evet en severim. En sevdiğim.
Buna izin verme oğlum.
Tam bir arkacı.
<laughs> Sen buraya gelme, ben ulti basacağım.
Sen ulti açtın ya, Cemal de arkandan sana ulti atar.
Mandık. Ya Cemal ulti atsın, ben ultinin üzerine çıkayım. Roketle beraber
Fortnite'da yapıyorduk abi.
Bütün map'i dolaştırırım sana.
A long var.
Çekilin yolumdan.
Ulti attı arkaya dikkat.
A var, A var.
CT'ye dikkat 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 dikkat. Oynayabilir oradan yani o adam.
Arkanda, arkanda.
Bir düşman kaldı.
Spike burada. O da bir tane A long abi en son. Pikleyemeyeceğim. Smoke atıyorum hala.
Silah var.
Short'tan. Nice.
Abi C'yi nasıl tutuyorsan bak adamlar şey yapamıyor. Gelemedi.
Jet atabilirim iste. Sat onu, sat iste benden, silah atayım sana.
Gerek yok.
Okey.
Benim var param. Silah.
Ulti var zaten, ulti var. Ulti var.
Tamam.
Çanta yok.
Fakirim demek istedim.
Ya Mehmet ne alakası var? Nereden çıkar?
Ya aşkım ne alakası var?
Altın bomba.
Bura var.
Ora nereye?
Mid, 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 mid.
A long duymuyorum. Garaj öldü. 3 garaj. C oynayacaklar, C oynayacaklar.
Garaj var, garaj var.
Bomba dostum yolda. Ultim hazır.
C kapısında var bir tane.
Orada. Fişek.
Bir düşman kaldı.
At at Cemal at at. Garaja
O en son long'taydı abi. C long'taydı, dikkat.
Tam boş gibi.
Ben sattım ben. Ben kötü oynadım orada. Bulmam lazımdı.
Evet. Ben bu oyunu
Hep Mehmet, hep Mehmet.
Oyun yönetiminden mi kaybettim?
Yani bu oyun aynen Mehmet yüzünden mi gitti? Vay be.
Burada oyunda genel olarak sesler çok böyle, o yüzden çok koşmayın. Acayip acayip yani adam o yüzden arkadan geldiğini anladım. Mid'den koşsun adam C long'dan duyabiliyor.
Sana diyor Cemal.
Peki.
O zaman shift basmaya bakın yani.
Cemal sana diyor Cemal.
Cemal sen shift basmadın değil mi? Kaybettik biz.
Long var bir. Long var bir. Sen oynamadın.
Mid var, mid var. Cengiz sana geliyor.
Süper abi, girebilirsin içeri. Öldü o abi. Süper.
Hep duvar örüyorum ya. Herife duvar örmedim bu sefer, ters psikoloji yaptım.
Ya yapıyorsun şu ters psikolojiyi bak.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Bana bak. Yapıyorsun ters psikoloji.
Jet iste abi atayım silah.
Cemal sana diyorum.
Cemal sana diyor. Sana diyor Cemal, sana.
Oğlum Jet dedi, ben Raze'im.
Oğlum senin karakterin adı Jet. Sana yalan söyledik biz. Değil mi Cengiz?
Yıllardır Raze diye oynadığım karakteri bana yalan mı söylüyorsun?
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Çekilin bak.
Dikkat dikkat! Çaktım.
Daha kötü halini gördüm şu an.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
O adam 24 vurmuş.
Adamlar bay yapacak lan.
Onu demiyorum lan, diğerini diyorum.
Bu roundda aldık mı bir dahaki roundda bay yapamayacaklar.
E Cengiz, gitsene oğlum da burada. Ne işin var burada?
Buradan gideceğim. Gitmiyor mu?
Baktım tabi adamlar buraya geliyor. Kill alabilmek için.
Burada duracağım ama.
Dur lan. Sakın ayrılmama oradan.
Tamam.
Ne oldu? Nereye gidiyor?
Korktum.
Başlıyoruz. Cengiz hadi başlıyoruz. Abi bu
Saça niye çizik attırdın kekolar gibi?
Karşılarında beni bulacaklar.
Oğlum phoneix ölünce rengi soluyormuş la.
Keko zaten.
Yerdeki cesedin rengi soluk tam. Vay, iyi düşünce adamları iyi kodlamış.
Nasıl yani?
Mesela ben zenciyim ya.
Hı hı.
Yerde de ölü phoneix vardı, böyle grimsiydi rengi.
Irkçılık mı yapmışlar abi? Beyaz mı olmasın ölünce?
O zaman jet de zenci mi oluyor galiba?
Olabilir.
Yuvamdan çıkın gidin.
Yayına drop girdi ya.
Ben bir ulti atayım abi.
Hadi biraz hareket. Git.
A oynuyorlar, A oynuyorlar.
B boş.
Mid var lan. Ha, Cengiz'miş.
A oynuyorlar, B boş.
A oynuyorlar abi.
Geri dönmesin.
A side'a girdi. Heaven'a girdi. Heaven'a girdi abi.
Yerleştirildi.
Heaven'da adam. Heaven altı var.
Adam side'e girmek istemiyor adam.
Son sayı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Önden git işte. Ölürsen öl. Hani en kötü can basarım.
Geliyorum hemen.
Öldükten sonra ne can basıyorsun?
Okey.
Basıyorsun.
Abi jet alıyorsun. Rush jet alıp başlamıyor adam ya.
Sen sana diyor, sana bak işte.
Biri garaj
Müthiş de orada değil ha.
Garaj bitiyor galiba.
Sessiz.
Yine A oynuyor. A oynuyor. Gel abi, gel abi.
Hop yukarı.
Abi yukarı ışınlanmış. Yukarı ışınlanmış.
Bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya geri zekalı diyorum ki shift bas koşuyor ya. Ben bu adamı nasıl yazacağım?
Çekil. Yerleştirildi.